Yo, bugün telefonumu, telefonumu öldürecek üç tane ucube bir oyunun oy, yükledim. Bir, bir tanesi aşırı ucube arkadaşlar. O kadar ucube ki benim videolarımdan daha da ucube. Düşün, benim videolarım her neyse. Evet, bu dünya görüyorsunuz Avrupa. Ay mı lan o? Ah, aya patlatabiliyorum. Patla lan. Oho, ay patladı. E burası neden hala karanlık? Oo, hiçbir şey. Aa, şuralar falan bak, şuralar. Şuralar aydınlanmış. Her neyse, ben en sevmediğim şimdi bu espriyi yapmadan olmaz. Ben nerede yaşıyorum? Şurada bir yerde yaşıyorum. Yani ben bu espriyi yapmazsam olmaz yani. Bir dakika, bunu ayarlayabiliyorduk. Bu muydu lan yoksa? Şunu ayarlayabiliyorduk. Yo. Ha. Ve rengi de kırmızı olsun. Çünkü ben Türk milletçisiyim. Ha. Sanırım yanlış. Güneşi biraz kızdırdık. Anlayan anladı şakayı. Yangalaktılar. Evet, şu an sadece iki dünya var. İki, iki devlet var. Evet. Görüşürüz lan. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Göremiyorum. Yeter lan. Siz de boş yer yapıyorsunuz. Afrika'yı da hiç sevmem. Şaka, burası, burasını hiç sevmem. Ateist ülke. Şurada, orada ateistler var. Şuradan şöyle bir kıralım yani. Neden olmasın ki? Oo, top var. Hop bu. Bam bam. Bu ne? Aa, yeni bir şey yok. Oo! Oh, gözüm acıyor. Gözüm acıyor. Telefonum ölecek galiba. Ahtapot var. Bu çok önceden vardı. Koyalım şöyle. Oo. Geliyor, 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 geliyor. Yeni Zelanda. Uf. Şuraya kalkan koyalım ya. Çok üzüldük. Bir tane gezegen vardı. Hangisiydi lan o? Çok güçlüydü. Oha, buraya yeni gezegenler gelmiş. Gezegen vardı. Hangisiydi o ya? Kırılması imkansız bir şey vardı.
Minecraft dünyası mı lan lan? Bu mu ya? Bu galiba. Bakalım. Bunun neresinde yaşıyorlar? yüz, iki yüz. O en çok burada yaşıyor. Buraya ne yazayım? Hmm. My Moon. Maymun gezegeni. Alttan bastıracağız. Bu ne? Piu piu piu. Oo, ikinci silah gelmiş. Fena aldı. Fena aldı. Fena aldı. Dostum sanırım
Benim kaçırdığım bir şey mi var? Gel dede.
Sanırım bilgisayar telefonum ölecek. Şuradan gönderelim. Boom. Hah! Arabayı patlattı zannettim. Evet, şuraya bir tane, şuraya bir tane, şuraya, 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 şuraya. Allah, kendi gezegenimi yapabiliyorum. Kendi gezegenimi yapacağım. Hayır. Evet, şimdi dünyanın en ucube gezegenini yapacağız. İlk önce toprağı alalım şuraya. Nasıl bir gezegen olsun? Şöyle. Bismillah. Ben yanlışlıkla yaptım. Ama tamam, ilk önce bunu koyuyoruz. Koyamıyoruz. Toprak koyabilir miyim? Toprak koyabilir miyim? Toprak koyabilir miyim? Toprak koyabilir miyim? Oo, çok soğuk. Ben yaşamam. Hiç soğuk kalmasın. Tamam ya, şu kadar kalsın ya, ne olacak? Tamam, insan da bu ne biçim gezegen oldu? Ya of, ben sıkı ben bu oyundan sıkıldım. Ben önce, öncelikle ne yapayım? Arkadaşlar şimdi kendime son vereceğim. İyi izleyin. Bakın. Baba. Hiroşima daha büyüğü geliyor. Daha büyüğü geliyor Hiroşima. Bu ne? Hiroşima bu ne? Hiroşima. Hiroşima. Hiroşima koru.
Sanırım Sanırım telefonumu öldürdü. Neden bir geçiş oldu demeyin. Ve dakika neye sıfırlandı demeyin. Çünkü yanlışlıkla o kadar çok kastı ki. Kaydı durdurmuşum. Her neyse, bu oyunu önceden oynadım. Soul Smash'in yapımcıları yapmış. Evet arkadaşlar, şimdi dokuz on bir iki bin on bire dönüyoruz. Woohoo! Öf, çok güzel. Evet, şimdi Hiroşima'ya dönüyoruz. Aa, bu ne? Aa. Şu uçağı sürürsem çok güzel olmaz mıydı? <laughs> Atom bombası patlamış hala der. Evet, ben burayı kontrol etmeye geldim. Bu binayı kıracağım. Ama önce ben kırılacağım. Çok kasıyor. Niye? Çünkü patlatma oyunları çok kas. Neden acaba ya? Hiç düşünmedim. Her yeri böyle. Sonra şurayı kapatalım. Hop, deprem oluyor ya. Deprem var mı lan acaba? Deprem vardır. Hop, şu yapalım. Bunda daha çok... Hayır, hayır, hayır. Evet, şimdi Hiroşima deprem de, de, depremi olacak ha. Nasıl olacak? Dokunacak mı ha? Dü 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 dü. Hayır. Çarpıyor. Son kez iki bin on bir. iki bin iki bin bir. iki bin bir için. Bu da iki bin bir için. Hayır, hayır. Huhu, drift atmaca. Loka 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 loka. iki bin bir saldırısı olmasaydı Araplar. Kore görünce Araplar. Of, balıklama. Ne? Arapların yaptığı max iş. Buralarda patlar mahalleni bebeleri miydi öyle bir şey. Hop. Nasıl oluyor ya? Çok üzüldüm. İş yerlerine... Aa, Luna Park var lan. Luna Park. dokuz on birlik dokuz on bir yanma yeri burası galiba. Dostum, burada gemi var. Gemiye ne yapılır? Ne yapılır çabuk söyle. Ne yapılır? Duymuyorum. Çabuk söyle. bir, iki, üç, dört. Söylemiyorsun değil mi? Kamikaze yapılır. Kamikaze, kamikaze yap bilmiyor musun? Çünkü tokatlı değilsin dostum. Bunlar niye Titanic oldu? <laughs> Oo, biri Titanic oldu. Kamikaze. Sanırım yanlış yere.
Fazla uçtu ya. Hop kamikaze. Tokatlı karga kamikaze. Buralarda patlar mahallenin gece. Bir daha yapacağım bak. Çabuk söylüyorsun. Tekrar söyle. Tekrar söyle. Hazır mısın? Hayır. Sen evet. Çabuk söyle. Hangisi? Ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Kamikaze yapacaktık değil mi? Aferin. Gemi nasıl alınır onu da öğretiyorum. Buraya bir tane bomba koyuyorsunuz. Buraya da, buraya da, buraya da, buraya da, buraya da. Buraya da, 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 buraya da. Da bir tane de gemiye koyun. Sonra da yere koyun, ağaca koyun. Şu gemiye koyun. Hazır mısın? Şimdi şu kırmızı tuşa basınca teknedeki niye patlamadı? Ha. Gördünüz. Arkadaşlar burası Hiroşima'ya çok benzemiyor mu ya? Yoksa bana mı görüyor? İşte Hiroşima, bir dakika, Hiroşima yanlış yaptım. Hiroşima olduğunu neden söylemedin? Bu ne? Ha, meteor düşüyor. E bir şey olmadı. Ha, anladım. Dur dur dur. Burada yapalım bunu. Oo, tam yapmalık yer. Arkadaşlar deprem oluyor. Bu ne? Asit yağmuru ne bu? Oh. Bu ne tornado? Kara delik. Kara delik. Kara deliğe. Kami. Kazi. Kara deliğe bile yapamadım. Oba fake. Fake. Tofaş neymiş kardeşim, biz uçakla drift atıyoruz. Oo. Her an patlayabiliriz. Esma. Oha, köprü var. Ay ne oluyor? Ne oluyor? Bu ne? Bu ne? Oğlum o değil de kadın ayağı yok. Şimdi e, ne yapabiliriz burada? Bir düşüneyim. Burada uçak olmaz, bomba olmaz, deprem hiç olmaz. Ama burası sanki bir yerde tanıdık lan. Her neyse. Şimdi burası olmaz. Biz su seviyesini arttıralım. Ben yapacağım şey buldum galiba. Hep tırım olmasını istemişimdir. Gel. Tırım oldu benim. Olmaya da. Sanırım biraz sessiz konuşuyorum. Duyamayabilirsiniz. Ben ses arttırırım. Hayır. Benim. Evet, yol ücretlidir. Ücreti vermeyen geçemez.
Hadi. Kimse yok mu?
E, yıkamadık.
Cidden mi? Tamam. Şimdi tekrardan yapacağız. Ve bu sefer araba değil. Köprüyü alacağız.
Sen de yıka sırayla.
Hop. Hayır. Bırak. Bırak. Bırak.
Evet. Tamam. Bu tarafa gel Zeynep.
Bırak.
Durla. Hadi Linoş sen yıka şimdi de.
Aa.
Sabun ister misin?
Lan. Kalkmıyor. Aklıma bir şey geldi.
Evet, şimdi yıkayabilirsin.
Bunu bilerek yapmayacaktım. Evet, şimdi buraya bir bomba. Buraya da bir bomba. Buraya da. Buraya da. Buraya da. Ve buraya. Ve buraya. En çok kişi geldiğinde. Bir dakika, şu anda patlatabilirim ama. Bu değil. Bu hiç değil. Böyle büyük arabalar gelsin. Bunlar küçük ya. Tamam, şimdi patlatabilirim belki. Fazla büyük soktum. Ve bir şey fark ettiniz mi? Burada ikiz kuleler var. Evet, birazdan dikkat, gözünüz kanayabilir. Oyun içinden değil, oyun oynanış. Balkanlar mı? Balkanlarda olmadı ki savaş. Oynadı. Birinci Dünya Birinci Dünya Savaşı Simulator. Hiç oynamayın. Çünkü ikide bir reklam git. Evet, gördüğün göreceksiniz şimdi. Ha, uçak olabiliyor muyum? Uçak olacağım. Uçak, uçak, uçak. Uçaktan başka bir şey olamıyor muyum? Ne oluyor? Evet, daha demin iki tane garip Almanım. Bu oyunun dediklerim için özür dilerim. Uçağa ben geri gidebilir miyim? Haydi lan. Almanız lan biz. Ne oluyor? Bir şey düşüyor. Oğlum kim Alman kim düşman? Arkadaşlar ben Polonyalıyım galiba. Gel lan buraya. İngiliz. İngiliz Barış Ali. Lan ne oluyor? Oğlum yere gidiyor gidiyorum ben. Lan hareket edemiyorum. Hayır. İlk başta da bilerek yapmadım. Dostum şu Alman bak. Görüyor musun? Sıktığım yerlerin yarısı Alman. Ama orada adam yok işte. Sıkıntı o. Oğlum aşağı bomba gibi bir şey düşüyor.
Sanırım biraz eğimim yok ya. Bizim adam şu ondan düşüremiyor. Kim sıkıyor lan? Haydi lan. Aa vurdum. O vuruyorum. Vuruyorum. Daha demin vurmaya şey çıktı.
Sen ayrı trende, ben ayrı.
Hop ters yürüyoruz. Hop ters, hop ters. Böyle fizikli oyun gördün mü? Diğer oyunlarda yap, hemen seni düz yapar. Dostum illa komik onu bile yapamıyorum ya. Dostum bu çok havalı. Uf. Adam var, siz göremiyorsunuz ya. Bana söylemeyin. <laughs> Şuraya bak. What the hell? Oğlum bir tane oğlum uçan, iki tane, üç tane. Kaç tane uçak kovalıyor. Şu adama bir vurama. <laughs> İki saattir aim almaya çalışıyorum şu adama. Yeter lan. Bu hayat beni çok yıldı. Hatta suya düşeceğim. Hayır, hayır, suya düşeceğim. Hayır. Uy. Sen böyle yapabilir misin? Almanlar yapar. Önüne sıkıyorum, onu bile vuramıyorum. Yeter lan. Yeter lan, yeter. Yeter, abone olursanız atlamam. Hoppa.